Bu videomuzda da roka tohumunu nasıl ekeriz ve sağlıklı rokayı nasıl yetiştiririz? Sizlere bundan bahsedeceğim. Roka tohumunun püf noktalarından da bahsedeceğim. Yani daha doğrusu roka ekiminin püf noktalarından da bahsedeceğim. Bunlar şunlar. Bana çok soru geliyor. Bazen fotoğraf paylaşıyorum mesela. Hani çok yeşil, işte biz yaptık böyle yeşil olmuyor ya da yapraklar sararıyor, morarıyor ya da büyümüyor. Bunun önüne nasıl geçeceksiniz? Nasıl sağlıklı roka yetiştireceksiniz? Size bunları teker teker anlatacağım. Tabii bu e, genellikle bu anlatacaklarım saksı için geçerli. Fakat zaten bahçede de, de e, uygulamalar aynı. Pek fark eden bir şey yok. Şimdi size öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Toprak seçimi. Yani toprak biliyorsunuz, yani sebzeler, özellikle bu yapraklı sebzeler böyle akışkan toprağı çok seviyorlar dostlarım. Yani bunlar da böyle bir toprak tercih etmeniz birinci öncelik. Bunun yanında toprağı mutlaka, yani daha önceki videolarımdan da bundan bahsettim. yüzde on oranında hayvan gübresi veriyoruz. Bu artık sizin tercihine göre koyun gübresi olabilir. İşte inek gübresi olabilir, hiç fark etmez. Ama buna mutlaka yüzde on gübreyi ilave ediyoruz. Yani bunlar e, daha kısa zamanda daha güzel rokalarınız, daha sağlıklı rokalarınız olması için çok önemli. Sonrasında ben işte sizin zamanınızı almamak için toprağımı öncesinden hazırlamıştım zaten. yüzde on yanmış hayvan gübresi karışımlı toprağımız bu. Evet, bunu saksımıza dolduracağız. Evet. Şimdi dostlarım bu on beşe on beş bir saksı. Size öyle söyleyeyim. on beş santimetre, on beş santimetre bir saksı. Ben buna, bunda sizin maksimum yetiştireceğiniz e, roka oranı, roka sayısı onu on beşi geçmemesi lazım. Size öyle söyleyeyim yani. Yani geçerse ne olur? Bir, birbirlerini boğarlar. Yetişmeden erken tohuma dururlar ve morarırlar. Birbirlerini boğmamaları için şunda sizin maksimum ekeceğiniz roka sayısı on beşi, hatta siz e, tavsiyem onu geçmemesi.
Ben bunu yaklaşık bir on tane civarı roka tohumunu attım. Şimdi diyelim siz bunu böyle ektiniz ama e, roka sayısı mesela çıktılar, yeşillendiler, çimlendiler. Siz bunu ne yapabilirsiniz? Seyrekleyebilirsiniz. Başka bir saksıya alabilirsiniz. Böyle bir yolunuz da var. Ama bu ölçüde bir saksıya bırakmanız gereken roka sayısı maksimum budur. Rokalarımızı toprağın üzerine serptik. Yaptığımız işlem sadece böyle karıştırıyoruz. Elimizle karıştırıyoruz. Maksat saksının her tarafına bunu eşit miktarda yayalım. Bu arada üzerinde böyle topaklanmış toprak varsa dikkatini çeken ya da taş, bunları üzerinden ayıklıyoruz. Sonra bunun üzerine yine toprağımızı böyle hani bir santim falan uzunluğunda, kalınlığında üzerini toprak doldurmuyoruz da ufalıyoruz yani. Öyle söyleyeyim size. Evet. Heh. Üzerini böyle çok hafif bir şekilde kapatıyoruz. Şimdi burada roka işlemi belki tamamlanıyor ama tabii bundan sonra hani yeşil rokalarımız nasıl olsun, işte sağlıklı rokalarımız nasıl olsun, nasıl büyüsün? Bundan sonra bu kısmın cevabını size vermek istiyorum. Roka tohumumuzu ektik. Ne yapıyoruz buna? Can suyunu ilave ediyoruz üzerine. Başka bir işlem yapmıyoruz zaten. Şurada size daha önce hazırladım. Bakın bunlar mesela benim bir ay önce ekmiş olduğum roka tohumları. Tabii ben bunların içinden büyüyenleri e, alıyorum. Yani salatama koyuyorum, kullanıyorum. Şöyle de görebilirsiniz. Burada bıraktıklarım var mesela. Hani yani büyüdükçe alıyorum, koparıyorum vesaire. Normalde bu saksıdaki yoğunluk bile fazla bakınız. Ama ben bu yoğunlukta bunu yetiştirebiliyorum. Nasıl yetiştiriyorum? Gübreyi doğru ayarlıyorum. Ee, onun yanında bunları mesela ben güneş tercihine göre iki gün bu güneşte böyle duruyorsa iki gün bunu böyle çeviriyorum mesela. Biraz da böyle güneşlendiriyorum. İçerisindeki her rokanın güneşlenmesini elimden geldiğince sağlıyorum ve yeterli gübrelemeyi de yapıyorum. Ne oluyor bu sefer? Beslenebiliyorlar. Yoğun da olsalar beslenebiliyorlar. Ama yine de yoğun bir roka. Hani bunu size tavsiye etmem. Ee, size bunu birazcık daha en azından yarı oranında seyret, seyrettiğiniz bir durumda problem yaşamadan böyle yemyeşil, gayet güçlü bir şekilde e, büyümüş rokalarınız olur.
Dikkat etmeniz bir noktada burada gübrelemeyi doğru verdik. Toprağımıza mesela yüzde on gübreyi koyduk. Seyretmeyi yaptık. Mesela hani her tarafını güneşlendirecek şekilde seyretmemizi yaptık. Bir püf noktasını veriyorum size. Bakınız bu bizzat tecrübelerimle e, edindiğim, doğruluğunu bizzat kendim gözlemlediğim bir olay. Bu sadece roka için değil, tere gibi olsun, dereotu gibi olsun, saksıda yetiştireceğiniz bütün yeşillikler için geçerli bir kural. Bu da nedir? Bunu yapraktan suluyoruz arkadaşlar. Bu tür şeyleri ha, dibini tamam sulayabilirsiniz. Bu tabii ki yani toprak zaten sulamadaki kuralı biliyorsunuz. Toprak ne ıslak olacak, aşırı derece ıslak olacak, ne de kuru olacak. Orta seviyede toprağı devamlı tutacağız. Ama rokalarımız ya da çoğu sebze, aslında sebze de demeyeyim buna, meyveler dahil yapraktan sulayabiliyorsunuz. Ve gübreleyebiliyorsunuz. Bakınız. Yani tamam belki gübreleme e, sebzelerde çok önemli değil ama meyvelerde size yapraktan gübrelemeyi öneririm. Yani bu verimi gayet e, belirgin bir şekilde arttıran bir durum. Sebzelerde de size şu şekilde bakın. İşlem basit. Bu şekil. Bunu yapraktan siz şunu da yapabilirsiniz mesela. Her gün akşam saatlerinde bunu böyle yapraktan sulayın. Yani bu zaten bir şekilde toprağa da gidecek. Damlaya damlaya toprağa da ulaşacak yani. Toprak sulamasını da bir yerde yerine getirmiş olacak. Bunu her akşam saatlerinde bu şekilde sulayın. Bu sizin yemyeşil rokalarınız, buna benzer e, tereleriniz, dereotu misal, maydanozlarınız, bunların tümünde işe yarayacak bir yöntemdir. Suyu direkt yapraklardan vermeniz e, çok fayda sağlayan bir yöntem. Bunu kullanın. Bu, bu şekilde mesela benim böyle sık ektiğimi biraz önce zaten söyledim. Sık ekmede bile beni kurtaran yöntemlerden bir tanesidir bu. Ama size bunu tavsiye etmiyorum. Bakınız ben bu saksıya aşağı yukarı bir altmış yetmiş tane roka tohumu mesela burada şu anda var. Roka tohumları çimlenmiş altmış yetmiş tane. Bunu yarısına indirmenizi tavsiye ediyorum sizin yani. Yani bu saksının normalde kaldırabileceği bu. Ama ben bunu ne yapıyorum? Sulamasına dikkat ediyorum. Güneşlendirmesinde mesela açılarına dikkat ediyorum. Bir şekilde durumu toparlıyorum.
Ama size tavsiyem bunun yarısı oranında e, bir roka ekimi yapıyorsunuz. Zaten size bahsettiğim noktalar son derece basit. Sağlıklı roka elde edebilmeniz noktasında sizin e, dikkat etmeniz noktalar son derece basit. Toprak seçiminde yüzde on karışımlı bir toprak seçimi. Ekim alanınıza göre bunu güzel seyreklemeniz, rokalarınızı birbirini boğmaması ve yapraktan sulamanız arkadaşlar. Bunlar saksı için tabii anlatıyorum. Bahçenize ektiğinizde normal sulama yapabilirsiniz. Çünkü ne oluyor? Zaten yağmur yağıyor. Yağmur zaten yapraklara da temas ediyor. Bu size anlatmak istediğim olay tabiatta kendi kendine zaten gerçekleşiyor. Siz bunu ev ortamınızda, balkonunuzda, işte cam önünüzde bu şekilde ekip çok güzel, çok sağlıklı roka e, yetiştirebilirsiniz. Ve bunları da zaten evinizin ihtiyacı kadar e, yetiştirip kendi ihtiyacınızı rahatlıkla görebilirsiniz. Şimdiden hayırlı hasatlarınız olsun.